Kalmayıncaya kadar yolumuza devam edelim. Yarınlara olan inancımızı göstermek için bu akşam Show TV ekranlarında Behzat ve Süheyl Uygur'un sunumuyla Yaşasın Okulumuz kampanyasında buluşun.
Çekmiyorum seni. Arka bacağı çıktı. Ön bacakları çıktı.
Ramazan'ın keyfini bizimle yaşayın.
At gibi koşuyormuş.
Oğlum değiştirme. Bak.
<laughs> Bir koyuyormuş buradan <laughs> 50 kilometreyle. Anam gidiyor mu?
Oğlum salak mısın ya?
Hakikaten hızlı koştu ama yemin ediyorum.
Salak mısın oğlum? Niye öyle yapıyorsun?
Hacım hızlıca koştu indi o.
Ya ne kadar hızlı koşuyor?
Bak şimdi hızlanacak.
Ya olur mu öyle şey? Ya boğazıma takılır da ölürsem?
Arkasından bir şey çıktı birader, sıçtı.
Gerçekten mi?
Gördün mü?
Kuyruk lan o.
Kuyruk <laughs> sıçtı sandım. Elini bu tarafına koyacağım.
Zahmet olacak.
Niye, ne oluyor bu tarafa koyunca?
Hızlıca bir koysun da göre benim. Evet. Zoom yapayım ya. Bak bak.
Allah Allah. Kim acaba benim? Yine de pidemi pek olmaz da.
Bir açıp baksanıza.
Bakayım.
Lan dangalak.
Selam canım. Ne haber?
Bu sen de kimsin?
Benim adım Olcan, senin adın Cemal değil mi?
Evet Cemal.
Fazla vakit kayar. Hadi hemen soyunun da başlayalım. Yuh! Aa, bu kadın da kim? Annen mi? Bana bak. Ben senin nereden geldiğini, kim olduğunu bilmiyorum ama senin gibilerle başa çıkmasını da çok iyi bilirim. Yani size de yazıklar olsun Cemal Bey. Rahat duramaz mıydınız beni yemeğe çağırdığınızda? Ha? Git kız alsana.
Vay şunu sıkalım.
Harbiden ha.
Sofra da hazırmış.
Sen güven veremedin hayvana.
Nöbetçi doktor nöbetini tutmaya geldi galiba.
Aa bu da mı bu diziye geçti?
Bu hastanede ikimizden başka hasta yok galiba.
O kim lan? Merve Sevi.
Sonra.
Biliyor muydun?
Evet, yengemi ziyarete gelmiştim. Yarın yine sizi görebilir miyim acaba? Gelmişken bir muayene olmak isterim.
Hayırdır, sorun ne?
Kalbim bu aralar biraz düzensiz atıyor da. Aa, sorumun cevabını alamadım. Yarın yine sizi görebilir miyim?
Bilmem. Ben doktorum, falcı değilim. İyi akşamlar sana Özgür.
Hani ne tatlı lan bu.
Daha ne kadar mahrem tutacaksın? Değil mi çok?
Merve seviyor diyorum ha.
Benden geçti artık.
Ya dangalak sen de yürümüyor. Ver şunu ya.
Değil mi? Yalnızlık Allah'a mahsus. Ha, dur aklıma gelmişken bugün bir hanım geldi Hasan seni sordu.
Bak bak. Kovalayayım mı arkadan? Kucu! Kucu! <laughs> Böyle Ali koşuyordu. Kucu!
Niye?
Değil mi? Nasıl dangalak nasıl koşuyor?
Emin.
Dedim hacım koşar bunun dengesizler diye. Kucu kucu kucu.
Nasıl atıyor kafayı?
<laughs> Ya yavaş mı lan? Yavaş mı? <laughs>